Kaz etinin faydaları nelerdir? Kaz eti, faydaları ile öne çıkan bir et türüdür. Kaz, oldukça yağlı bir kuş türüdür. Bu durum kaz etinin diğer hayvansal yağlara göre daha sağlıklı yağ içeriğine sahip olmasının sebebidir. Bu sebeple özellikle büyüme ve gelişme döneminde olan çocukların düzenli olarak kaz eti tüketmeleri çok sayıda fayda içerir. Kaz eti tüketiminde kontrollü olmak önemlidir. Özellikle kolesterol gibi problemler yaşayanların kaz eti tüketimi esnasında kontrollü olmaları çok daha önemlidir. Aksi takdirde kontrolsüz kolesterol artışı gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bununla birlikte yüksek protein içerdiğini, dolayısıyla düzenli olarak tüketildiğinde protein ihtiyacınızı karşılamaya yardımcı olabileceğini söylemek mümkündür. Kaz eti bağışıklığı güçlendirir mi? Vitamin ve yağ içeriği zengin olduğu için belirli hastalıklara karşı vücut direncini artırır. Özellikle soğuk kış günlerinde kaz eti tüketmek zayıflayan bağışıklığınızın güçlenmesine yardımcıdır. Soğuk algınlığı ve grip gibi rahatsız edici semptomlara sahip hastalıkların meydana gelmesini engelleyebilir. Buna bağlı olarak bu gibi hastalıkların giderilmesi konusunda da fayda sağlayabilir. Kaz etinin faydaları uzun bir listeye sahip olsa da, bu besini kontrolsüz ve bilinçsiz şekilde tüketilmesi, çeşitli problemlerin beraberinde gelmesine yol açabilir. Kaz eti tüketimini daha kontrollü hale getirmek için, özellikle bir tedavi sürecindeyseniz mutlaka bir uzmana danışmaya özen göstermelisiniz. Protein açısından zengin olması ve uzun süre tok kalmaya yardımcı olması pek çok diyet listesinde bulunmasını sağlar. Fakat sizin diyet listenizde kaz eti bulunmuyorsa ve kilo vermek için diyet yapıyorsanız, kaz eti tüketmeden önce bir uzmana danışmanızda fayda var. Protein, vitamin, mineral ve yağ açısından zengin bir besin olduğu için sevilerek tüketilen kaz eti, kontrollü şekilde tüketildiği takdirde faydalıdır. İçeriği sebebiyle çeşitli hastalıklar için şifa olduğu bilinir. Ancak kaz eti de dahil olmak üzere, hiçbir besinin herhangi bir hastalık için tek başına ilaç görevi görebileceğini veya tedavi için tek başına kullanılabileceğini söylemek doğru değildir. Dolayısıyla kaz etinin faydaları konusunda daha detaylı bilgi sahibi olmak ve tedavi sürecinizi daha makul hale getirmek için, kaz eti tüketimi öncesinde mutlaka bir uzmana danışmanız önerilir. Kaz etinin faydaları nelerdir? Kaz etinin faydaları çeşitli şekillerde ele alınabilir. Protein değeri yüksek bir besin olduğu için vücut hücrelerinin çeşitli sebepler dolayısıyla hasar gördüğü takdirde onarılmasına katkı sağlayabilir. Yeni hücre dokuların oluşması konusunda da fayda sağladığı bilinir. Bununla birlikte oksijenin kan ile dokuları taşınmasını destekleyerek, gelişebilecek hastalıklara karşı önlem alabilir.
Kaz etinin faydaları halen araştırılıyor olsa da kanıtlanmış çok sayıda faydası olduğu bilinir. Kaz etinin tüketilmesini sağlayan en bilindik faydaları şu şekildedir. Bağışıklık sistemini destekler, özellikle kış aylarında tüketilmesi hastalıklara karşı korunmanıza ve daha güçlü bir bağışıklığa sahip olmanıza yardımcı olabilir. Kaz eti antioksidan, mineral ve vitamin açısından çok zengindir. Bu durum toksin maddelerin vücuttan atılmasını sağlayarak oluşabilecek problemlerin giderilmesine katkı sağlayabilir. Kaz eti faydaları arasında içeriğinde bulunan kalsiyum sayesinde kemik ve diş gelişimine olumlu yönde katkı sağlaması bulunur. Kaz eti içerisindeki mineraller, kolesterol seviyesinin düşmesine katkı sağlayabilir. Ancak kolesterol gibi bir problemle karşı karşıyaysanız protein açısından zengin kaz etini tüketmeden önce mutlaka bir uzmana danışmalısınız. Kaz etinin faydaları nelerdir sorusuna verilebilecek yanıtlardan bir diğeri ise, afrodizyak etkisidir. E vitamini, selenyum ve çinko gibi vitamin ve mineraller bulundurduğu için cinsel performans arttırıcı etkiye sahiptir. Kaz eti, kompleks vitaminlerin zengin bir kaynağıdır. Bu durum sinir sisteminin, dolaşım ve sindirim sisteminin daha düzenli şekilde çalışmasına katkı sağlayabilir. Kaz eti zararlı mıdır? Yan etkileri nelerdir? Kaz eti faydaları ve zararları, bilinçli bir tüketici olmanız konusunda sizlere fayda sağlar. Kaz eti besin değerlerine bakıldığında zengin olduğu görülen bir et türüdür. Fakat bu durum kontrolsüz kaz eti tüketiminin doğru olduğunu göstermez. Kaz etinin sinir, dolaşım ve sindirim sisteminin düzenlenmesine katkı sağlamasına rağmen, mutlaka kontrollü şekilde tüketilmesi önerilir. Yüksek yağ oranına sahip olduğu için kontrollü şekilde tüketilmemesi kalori hesabı yapmanızı engelleyerek kilo alımına yol açabilir. Bununla birlikte vücudunuzda olması gerekenden daha fazla yağ almanıza yol açarak sivilce gibi cilt problemleri ile karşılaşmanıza da sebebiyet verebilir. Nadir de olsa kaz etine karşı alerjik reaksiyon göstermek de mümkündür. Bu durum çocuklarda ve bebeklerde daha yaygındır. Kaz eti tüketimi sonrası hırıltılı solunum, nefes almakta zorlanma, kaşıntı, kabarma, vücutta döküntü, halsizlik veya baygınlık gibi bir problemle karşılaşırsanız vakit kaybetmeden size en yakın sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Bu durum kaz etine karşı alerjik reaksiyon yaşadığınızı gösteriyor olabilir. Bu gibi bir durumda yeniden kaz eti tüketmemeye özen göstermeli ve çok daha kontrollü olmalısınız.
Kaz eti tüketimi esnasında dikkat edilmesi gerekenler. Kaz etinin faydaları nelerdir hakkında bilgi sahibi, bilinçli bir tüketici olmak istiyorsanız tüketim esnasında dikkat etmeniz gereken etkenler hakkında fikir edinmelisiniz. Oldukça lezzetli ve yağlı bir et türü olan kaz eti, tüketimi esnasında dikkat edilmesi gereken bazı etkenler bulunur. Kaz eti, tavuk eti kadar hızlı pişmez. En yaygın pişirme yöntemleri arasında fırın ve ızgara bulunur. Bununla birlikte haşlama yöntemiyle de kaz eti hazırlayabilirsiniz. Tavuk etinden daha sert olduğu için yaklaşık 2 ila 3 saatlik bir haşlama sürecine sahiptir. Kaz eti tüketimini daha sağlıklı hale getirmek istiyorsanız fırında pişirebilirsiniz. Böylelikle ekstra yağ kullanmamış olursunuz. Kendi halinde oldukça yağlı bir et olduğu için, ekstra yağ kullanmak çok yağlı bir et ile karşılaşmanıza neden olabilir. Bu durum lezzetin de düşmesine sebebiyet verebilir. Kaz eti sert bir et olduğu için pişirme esnasında dikkatli olmak gerekir. Daha yumuşak bir et elde etmek istiyorsanız pişirmeden önce buzdolabında veya serin bir ortamda yaklaşık 2 gün boyunca dinlendirmeli ve marine etmelisiniz. Kaz etinin faydaları nelerdir sorusuna verilen yanıtları maksimize etmek istiyorsanız tavsiye edilen tüketim miktarına uymaya özen göstermelisiniz. Haftada bir ya da iki kez kaz eti tüketimi yetişkin bireyler için yeterlidir. Kaz eti tüketimine ağırlık veriyorsanız beyaz ve kırmızı et tüketimini azaltmalısınız. Aksi takdirde kolesterol gibi problemlerle karşılaşmanız söz konusu olabilir. Kaz eti hangi hastalıklar için şifalıdır? Kas ve kemikler için oldukça şifalı olduğu bilinen kaz eti, çeşitli hastalıkların iyileşmesine yardımcı olabilir. Fakat bu noktada hiçbir besinin tek başına tedavi için kullanılamayacağını söylemek gerekir. Eğer bir hastalık için tedavi sürecindeyseniz kaz eti tüketimi öncesinde mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Doktorunuzun onay vermediği hiçbir besini tedavi sürecinde tüketmemelisiniz. Kolesterol hastaları kaz eti yiyebilir mi? Kaz eti faydaları arasında bağışıklığı güçlendirmesi ve kişinin kendini daha zinde hissetmesi gibi olumlu yan etkiler bulunur. Ancak bu durum kaz etinin yalnızca olumlu etkiler doğurduğunu göstermez. Ağır ve yağlı bir et türü olduğu için özellikle kolesterol gibi rahatsızlıklar yaşayanların kaz eti tüketmemeleri ya da kontrollü şekilde tüketmeleri önerilir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.